Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videomla karşınızdayım. Evet, yine Colt'tayız ve oyun oynayacağız şimdi. Oyuna başlıyoruz hemen. Sesini kısa değil mi? Tamam.
Evet. 3, 2, 1.
Arkadaşlar, Devin dizi izliyor. O yüzden öyle olduğu için ben oyun oynuyorum ve altımda da biri var. Oyun oynayamıyorum ki. Ben ona vurmak istemiyorum. Onu aldım. Bir enerji, bir tane enerji aldım.
İyi iş çıkardınız arkadaşlar. Nazlı.
İki tane enerji aldım. Bu geliyor, Allah'ım ya Rabbim be. Gel buraya sen gel. Hii. Oha oha, üstüme saldırıyor. Sağını dolduruyor. Ve ben ona bir vurmam lazım. Hakkınızdan bir belal.
Yusuf'un refakatçisi.
Bir kalbi kalmıştı ya.
Gayet iyi geçti.
Almanca yazıyor, kötü oldu.
Kontrol altında, merak etmeyin.
Ben Almancıyım ya, ondan dolayı yanlışlıkla yazdım.
Rica ederim. Biraz
Arkadaşlar, Almanca yazdığım için şu an ben okuyabiliyorum, özür dilerim. Showdown oynuyoruz.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Oyun başladı ama bu bana saldırmayı istiyorsa.
Sakin. Sakin. Yusuf'a yaptıkların için teşekkür etmek isterim. Daha önce böyle bir müdahale yaptın sanırım.
Üstüme saldırıyorlar.
Şişeden tek yönlü valf yaptın ama.
Kaç kaç kaç.
Perikardiyal efüzyon.
Bomba atıyorlar.
Travmatik pnömotoraks. Bunları bilmeden nasıl yaptın?
Üstüme niye?
Hafızamın içine depoladığım bilgilerden.
Ya şansım.
Doktor musun sen? Hangi hastanede çalışıyorsun?
Şimdi saldırabilir bana, ben ona vururum.
Burada.
İkimiz de öldük. Karakter hiç güçlü değil yani ama iyi oldu karakter alma çünkü birazcık Furkan kazandı.
Branşın ne? Genel cerrahi. Sen
Ender, Ender, Ender.
benim yeni asistanımsın.
Ender değil de.
Siz Doktor Ferman Erdoğan mısınız?
Süper Ender geldi. Destansı mı Süper Ender mi bilmiyorum amacı da. Oha. Yani şu anda ne geldiğini anlamadım.
Evet, nedir durum? Fistül komplikasyona sebep olmuş. Koledok kanalı bölünmüş olabilir.
Arkadaşlar şu an yeni karakter seçelim.
Safra yolunda delik var. Sızan safra karın boşluğuna akıyor.
Bunun 3 tane var. Onun da 3 tane var ama herkesin 3 tanesi var.
Safrayla bağırsağı almak yeni bir yol yapabiliriz. Yani safrayla bağırsak arasında anastomoz yaparız.
Safra kanalı çok İnce, bağırsağı da yeterince uzun gözükmüyor.
Oksijen satürasyonu 80'in altında.
Ultrason.
Hocam!
Acil. Demir.
Hocam! Vücut ısısı 36'nın altına düştü. Hocam bir şey yapın.
Nazlı düşünüyorum bir saniye. Sen biraz sakin olsun.
Ölmesini mi seyredeceğiz hocam?
Ben ne yapıyorum?
Hocam sizin hep bir
Bu arada da arkadaşlar ben şey oynuyorum. Bu arada arkadaşlar ben 8 bit. Arkadaşlar bu arada ben 8 bit oynuyorum.
Vakadan ben seni.
O güçlü, o yüzden onun her bütün oyunu kazanabiliyorum. Haberiniz olsun.
İş başına.
Bir sürü video. Aa, saldırıyor ona. Abi ne yapıyor? Abim, canım abim ne yapıyorsun? Sana oradan vurayım da iyi hak et. Biri görmezdir, alayım bunları. Ben en iyi oyuncuyum. Ya. Yay ben. Arkadaşlar ben iyi. Oha oradasın oradasın. Korkma.
Tüpünü ilk dikişin altına
Arkadaşlar ben en iyi oyuncuyum. Yani en güçlü. Arkadaşlar ben güçlü oyuncuyum.
kapanmasını
Öbürü nerede?
Ama
Beni görüyor da ondan. Öbürü nerede? Bir yerde saklanıyor. Biliyorum bir yerde saklandığını çünkü yok önümde. Saldıracak. Yemin resmen saldıracak bana.
hocam bir tanesiniz hocam. Hocam bir tanesiniz. Elinize sağlık hocam.
İşim bitmedi daha seninle. Asistan odası. 5 dakika.
Şu an göremiyorum karakteri. Aha orada o güçlü. Vi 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 vi. Arkadaşlar kazandık. Bir oyun daha mı yapsak?
Dikkat dikkat dikkat.
Ben böyle yapacağım. Yeni bir tane daha oyun oynayacağız.
Bebeğinizin durumu stabil.
Arkadaşlar like ve abone olun ben. Ice Cream 3 oynayayım mı? Olmazsanız çok üzülürüm. Çünkü Ice Cream 3 hiç oynamadım. Yani şu anda Ice Cream 3'te çıkmış. Siz diyorsunuz ben nereden biliyorum? Onun videosunu size göstereceğim zaten. Biliyorsunuz zaten önüme çıkıyor o fotoğrafı. O çıkıyor yani. Ice Cream 3 RTZ adı neydi? Bana öldürüyor da. Zehir atıyor. Arkadaşlar bunun adı neydi ya? O robot adı neydi ya? Yazın altına. O arkadaşlar bu arkadaş Arkadaşlar o zehir atıyor robot. Arkadaşlar o robot zehir atıyor ve üstüne saldır. Showdown. Oh. Rock, rock, rock. Just going in the dog and I want the world and do. Demin anne Kera'ya gitti. Boş boşuna dışarı çıkma. Ben arıyorum şu an o karakteri. Beni bulamaz. Öldüreceğim onu. Biliyorum saklandığını. İçine... O niye oraya vuruyor? Bir şey yokmuş. Otomatik vuruyor da. Oradaymış. Kendisi gelsin. Ben gelmeyeceğim. Bak orada uzakta. Bak göbüştesin, biliyorum biliyorum. Kazandım ki sen güçlü değilsin. Kaç tane enerjisi vardı? Bir tane mi? Oha. Çıkalım bir oyunda. 6 R. Bakalım kaç kupa. Kaç kupa aldık. Bunun geçtiğimizi bu geliyor yani. Aa bu geliyormuş. Uy. Bu gelecekmiş ama pas alacaktım o gemslerle ama karaktere vermek zorundayım. Bu karakteri vermiyorlar. Arkadaşlar yazın bu karakteri ücretsiz olarak vermiyorlar mı? Bu arada da arkadaşlar bunun animation'ı da vardı. Sucuklu adam ama o daha var gelmesi için. Bir Prorel Aliha, hayır istemiyorum. Arkadaşlar ben şeyi istiyorum arkadaşlar aslında ben Eren abiyle oynamak istiyorum ama Eren abi yok. Arkadaşlar çünkü niye yok biliyorsunuzdur. Almanya'dayım. Arkadaşlar ben Almanya'dayım, o yüzden yanımda değil. Almanya'da çok yağmur yağıyor ve çok kirli. Bu karakter de gelecekmiş. Bu aynısı kostüm.
Hani
Burada bu veriyor.
annesi çocuğu döver. Çocuk yine.
Para kaç tane var benim? Girelim bir buraya. Bunda bu kadar lazım.
Bırakır mıyım? Bırakır mıyım hiç?
Rank 6'ymış. Bu kaç renk? Bu da renk. Renkini yazmıyor bunun. Ha, renk 5. Bunun kaç renki? Onun da 6 renki. Bunu bir deneyelim ya.
Bir kahkaha attı. O he, bir kahkaha attı. Ben dedim yemin ederim sen şeytan üzerinden güldün. Ben dedim, ben de diyorum bu annemin sesi, bu annemin sesi bu nedir? Bu annemin sesi ne oldu? Meğer yukarıda şey yemek yiyorlar.
Açıyorum.
Anne, nerede açma onu şeye koyacağım.
Benim takım arkadaşım da orada.
Zaten de annem aldı sonunda. Annem de herhalde kapmış hastalığı, şifayı.
Tik tak toki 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 tik tak toki. Kim o kadar oluyor ya?
Böyle herhalde
Kim? Aa, ölmüş. Kim götürdü ya?
çok kötü hastalanmıştı.
Aa, gelmiş yine.
Çok kötü. Midem ağrıyor, midem bulanıyor.
Sen bana nasıl yaparsın?
Ya salgın bu Turanlar
Anne içinde fındık kalmamış.
Öldür öldür.
veteriner burada. Aile hastaneden
Aferin.
İçinde fındık kalmadı
gelmemiş bunu.
İkisi de öldü.
içinde. İçinde fındık yok. Yok bak bitmiş bitmiş. Bak bitmiş bak bitmiş.
Ya
Yok. Biri varsa ona şeyimi atayım. Buna vura. Bu zaten kolay. O mu vurdu, ben mi vurdum? Ben de şu an bende 11 enerji var. Showdown.
bir komşu sonra komşu da çok kalabalık.
İki kişiyle. Nerede bu ya? Oradaymış. Vuy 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 vuy. Nereye gidiyor? Kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Kalbimi birazcık dolduracağım. Yoksa olmazdır. Sen bana nasıl yaparsın? Sen bana nasıl yaparsın? Bana nasıl yaparsın?
Sana yapar işte kadar.
Aa, yenildi. Biz kazandık.
Ondan.
O iyiymiş.
O benim
Bir tane daha oyun oynuyor mu? Bu oynuyor. Ben deyim. Ben de onunla bir takımdayım. O yüzden ben de giyiyorum. Haydi. Haydi girelim. Aa bak gördün arkadaşlar, gördünüz mü Crow oldu. Arkadaşlar gördünüz mü Crow oldu. Arkadaşlar gördünüz mü Crow orada. Crow. Arkadaşlar gördünüz mü Crow orada. Crow çok tehlikeli yani. Ben niye öyle şey gibi konuşuyorum? Crow orada. Crow orada. O Crow mu? Crow oradaymış. O tamam. Bak onun şeyine girersem can atmıyor. Bak o bir sürü attı. Ben alabilir miyim? 8'iz şu an. Bunu bir tane vurayım. Bak saklanıyor benden bir de. Biriyle kavga ediyor. İyi yaptın sen. Bak orada, bak gördün mü? Bak. Orada spawn yaptı. Bak orada spawn yaptı.
Anne orada dursaydın ya.
Bak yağmur başlıyor, görüyor musun havayı?
Shutdown.
İzmir'de dursaydım ben.
Çok kötü hava. Hava çok kötü.
İzmir'de dursaydım diye. Baba da hayır duramazsın. Duramazsın.
Arkadaşlar şu an buluyoruz. Son takım nerede? Öldürmüş bile.
Ne oldu ya? Bir şey mi oldu ya? Arkadaşlar şu an bir şey oldu, ben bilmiyorum ne olduğunu. And oh. Oha oha oha, super end. Super Ender, Super Ender. Bakalım ne çıkacak Super Ender'da. Oo, bu iyi. 7 tane karakter. Önce ben bunu bir Türkçe yaptırayım. Nerede yaptırıyordu ya? Ben buraya girdim. Bak burada. Türkçe. Evet. Arkadaşlar şu an Türkçe yaptırdım. O yüzden böyle şey oluyor. O yüzden öyle uzun sürüyor. Bak arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla o yeni karakterdi. Hayır, kimi koltuğu birazcık bunu güçlendirelim. Güçlendirmemesi. Şeyi birazcık yaptırayım. Bak bunu hiç yaptırmadım. Aa, param gitti ki. Buna da aynısı lazım. O şu an 4 seviye. 4 seviye. Bu arada en güçlüsü de Shelly. Shelly en güçlüsü. O seviye 7. Biri var mı seviye 7'de? Seviye 7. Bu seviye 6, bu geçecek zaten. Brock. Keskin nişancı. Karakter bu arada şey yaptırabiliyorsun bekle. Lütfen. Değiştirme. Şu anda açılıyor. Beyaz alacağım. Seç. Onda kaldı. Karakteri bu arada değiştirebiliyorsun. Bu arada ben bunu denemem lazım. Bu zaten normal çıkıyor ama bunları üçünü bir yerde denemem lazım. Çünkü bilmiyorum hangisi güçlü hangisi güçsüz.
Neden
Aliha burada. Aliha.
Ama neden sihirli?
Arkadaş, aa bak açılmış bu da. Yine bir tane gelmiş. Ve karakterleri güçlendirelim. Bu şimdi seviye 6 ise seviye 7'ye geçiyor. Seviye 7'ye geçiyorsun abi. Bana şimdi de giderse.
Ya hava yıldırım çarpıyor ya da
Hayır ben bunu bana vereceğim. Bir tane daha yükselttirmeyeyim.
güneş
Ya bu şimdi seviye 5. Bu da seviye 3.
tuvalete
Bu da seviye 4. Colt da seviye 4'te haydi. Şimdi arkadaşlar öbür videoda bu gelecek. Yani bu bilmiyorum bu ne. Arkadaşlar öbür video bir tane daha çekeceğim. Öbür videoda da arkadaşlar öbür videoda da bu gelecek. Yani öbür videoda o gelecek. Haydi ve bay bay.